Pınar Deniz Küçük Yıldırım dünyada on yedi milyon, Türkiye'de ise yaklaşık yüz elli bin serebral palsi yani beyin felci hastasından biri. Ona göre hastalığı da sorun değil. Pınar eve mahkum yaşamak yerine dışarıya çıkıyor, toplu taşımayı kullanıyor. Üstelik bir de gazetede editörlük yapıyor. Dünya Serebral Palsi gününde serebral palsi hastalarından örnek bir yaşam, Pınar'ın hikayesi. İşte o da kendini metroya bindiriyor, böyle geziyor, dolaşıyor.
Merhaba, Pınar ben. Ee, Serebral Palsiliyim. Sokakta olmayı, insanlarla birlikte olmayı, dans etmeyi, eğlenmeyi seviyorum.
Şimdi de Türkiye'deki yaklaşık yüz elli bin serebral palsi hastasını yanına çağırıyor.
Tüm serebral palsileri sokağa çıkmaya çağırıyorum. Çünkü bu sokak için çok önemli. E, sokağa çıkalım ki sokaklar şenlensin.
Türkiye Spastik Çocuklar Vakfı'nın Türkiye'de organize ettiği Serebral Palsi gününde serebral palsili hastaların elçiliğini kırk yaşındaki Pınar Deniz Küçük Yıldırım üstleniyor. Hürriyet Gazetesi'nden Mesude Erşan'a konuşan Pınar, evli, hayatını editörlük yaparak kazanıyor. Haftanın üç günü evinden işine toplu taşımayı kullanarak gidiyor.
Sokaklar yürürken, dans ederken beni en çok rahatsız eden şey insanların bana bakışları, gülmeleri, işaretle göstermeleri, kısacası beni taciz etmeleri.
Pınar erken doğumla dünyaya gelmiş ve küveze geç konulması sonucu oksijensiz kalan beyninde hasar meydana gelmiş. Bu da serebral palsiye neden olmuş. Profesör Doktor Muharrem İnan'a göre serebral palsi özellikle hareketleri sınırlandırıyor.
Çoğu normal normal akademik hayatına devam ederler, normal okullarını okurlar. Birazcık geriden gelirler.
Bütün bunlara rağmen sokakta olmayı tercih ediyorum. Çünkü sokak en az diğerleri kadar benim de hakkım.
Doğum öncesi, doğum sırasındaki genellikle doğum sırasında gene görüyoruz ve doğum sonrası trafik kazaları gibi durumlar nedeniyle beyinde hasar meydana gelmesi ve özelliği de şu, ilerleyici olmayan bir hastalık.
Genelde eğer doğuştansa nasıl?
Hı hı. Çocuk kafasıyla birlikte kalkmaya başlar.
İşte biz e, engellileri bazen görmemezlikten geliyoruz.
Bunun gecikmesi çok mümkün.
Ama yaşama sevincini nasıl içlerinde taşıdıklarını gösteriyor bu haber.
Biz hep birlikte varız. Yani bir engelli insanlar aramızda olacak, bizler olacağız. Hep birlikte yaşayacağız, hep birlikte yaşamayı öğreneceğiz ve bu insanlar bize insan olduğumuzu gösteren kişiler.
Bu yaşama sevincini bizler onlara aşılarsak onlar da hayattaki yerlerinden mutlu olurlar. Özellikle toplu taşıma araçlarında onların da kullanabileceği seviyelere getirilmesi, tabii ki bunda belediyelere çok büyük bir iş düşüyor ama anne babalara da, yani engelli bir bireyiniz varsa evinizde onları eve kapatmayın. Onlardan utanmayın, onlara yaşama sevincini önce siz aşılayın.
Merhaba, Pınar ben. Ee, Serebral Palsiliyim. Sokakta olmayı, insanlarla birlikte olmayı, dans etmeyi, eğlenmeyi seviyorum.
En güzel mesajı verdi. İnsanlarla olmayı, sokakta olmayı, eğlenmeyi seviyorum dedi. Onlar bizlerden biri. Onları görmemezlikten gelmemeliyiz ve kimin ne zaman ne olacağı da belli olmadığından dolayı onlara bir şekilde bu hayatı kolaylaştırmalıyız. Her sağlıklı birey de bir engelli adayıdır. Bunu unutmayın. Ne zaman kaza geçireceğiniz, Allah korusun, ne zaman kalp krizi, ne zaman e, beyin kanaması geçireceğiniz, geçireceğimiz kimsenin belli değil. O yüzden herkes, her sağlıklı bireyde bir engelli adayı olduğunu unutmamalı ve ona göre davranmalı diyoruz ve devam ediyoruz.